Merhaba, ben Emre ve bugün Devlet-i Aliye Osmaniye'de tam ok gibi böyle doğudan batıya fırlayan bir Türk oku gibi duran Osmanlı'mızla devam ediyoruz. Tunus seferindeyiz. Tunus bayağı büyüdü. Burayı büyük ihtimalle kontrol edecek güç olacaktı. Biz engel olduk. İyi de oldu yani. Yani iyi de oldu yani. Şöyle biz ben bir Bayuli'ye bir basayım da. Ne diyorsun? Onu vereyim. Yok. Yok işte para vereyim. Yok affedersiniz, hem götüm sikilmesin hem ayranım dökülmesin. Bu arada bu nasıl bir... Bak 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 dört iki ya. Da biz dört üçüz. Sen orayı şey yapıyorsun. Tamam, burayı bekleyeceğiz. Burada fort yok. O zaman sen şurada bekle de. Hocam şöyle gelirsen. Tamam, orayı da bitirdik. Güzel. Sen şöyle bir gel. Sen Fez'e gelsene. Bak Fez'e gelsen. Polska bize küfretti. Sen kim köpek lan? Tabi Brandenburg'la dost. Polska'yla ben de dostum aslında. Ama aram bayağı bir kötüleşmiş. Buna ben basayım bir şey de. Improve. Şunu çekelim. İhtiyacımız olacak. Hani benle şeyden çıkarsa Alyans'tan bu onun kötülüğüne olur. Bunu o da biliyor. Bununla aram E P. Bununla da E P. Bunların hepsiyle ilişki geliştirmem lazım. Hatta geliştireyim. Fransa daha önemli aslında ama. Düşman ülkeler şeye geçmiş mi? Vallahi tüfeğe geçmiş hocam. Biz hala şeyiz. Mızrak yok. Bunlar geçmemiş. Bunlar da geçmemiş. E bunlar da geçmemiş. Nerede benim gemiler? Gemileri getir hocam. Aragon nasıl geçiyor ya? on iki. on ikide mi geçiliyor?
Pezevenkler şey aç, atmış bize. on ikide geçiliyor demek ki. Biz neyiz? Biz on biriz. Keşke o zaman şeyi almasaydım. Ne? Posko'yla. Onu geç ya. Evet, bakarsak baya baya tüfekleri var. Fez de bitti bu arada. Sen kabul ediyor musun? Diplomatın yok. Dur, dalmadan önce bir dalmadan önce bir bakaydım ya. Kabul ediyor mu etmiyor mu diye. Bilseydim de keşke şeyi I D A'yı almazdım. Bunu beklerdim. Sen kabul ediyor musun isteklerimi? Eh diyor. Biraz daha tokatlarsan kabul ederim diyor. dört dakika olmuş. O ses neydi ya? Ding diye bir ses. Evet, bas. Tabii tüfekli olsaydık daha iyiydi. Şimdi kabul eder. Evet. Hatta paramı da istediyor ya. Ve böylelikle Büyük Tunus küçüldü. Geri gel. Toprak aldık. Da üç tane aldık. Şimdi ben bu on yedi binlik orduyu ne yapayım? Burada mı tutayım? Yok, Kastir'den gideceğim ben. Şimdi Tlemcen'e şey yapmak istemiyorum. Ama şimdi mesela Tarablus vasalım oluyor. Fes oluyor. Dijerit oluyor. Ama bunlar vasal yoluyla annekslemek istemediğim toprak ülkeler. Tabii hepsinde aynı var. Aynı idealar var. Tunus'tan çıktıkları için. Bu sefer de Tlemcen'in koru var. Sende diye olmuyormuş. Şimdi ordulara bir bakalım. seksen beşe kadar ulaşmışız. Fransa ile bir ara iyileştirmelere başlayalım. Fransa Osmanlı dostluğu tarihte de olan bir şey. Tabi bu expansion'ı aldı kesin. Almamış. Başlangıçta da yok bunda. Buralara ilerlemesi onun yararına olacak ama. Bu arada artık görebiliyoruz. Bu ne ya? Xova, X only'yi. Bu Mongol. Mongollar serbest. Burada Ming var.
Güçlü, kudretli Ming. Oo, yüzde iki yüz, yüzde iki yüz yaklaşık ya. Çünkü benle kapışabilecek bir o var ama yüzde iki yüzden dolayı. Ama teknolojide nasıl bu kadar ilerlemiş diyecektim de ilerlememiş aslında. Hadi hadi Persiyan, Persler ilerleyin oğlum. Görevi yapmış olacağız böylelikle. Yok, şuna yollamayacağım. Asfan. Asfan neresi lan? Oğlum bir şey mi kaçırdık lan? Haydi buraya ilerlememişim diye bu sefer de bunu alamıyorum. Orada şeyim de yok ki. <laughs> O zaman Polonya'dan çekiver, biz bir Alodiye seferine çıkalım. Senin dostun kim? Kaffa şurası. Bize bilinmeyen bakıyormuş. Alodia ile sal, salmıyorsun. Tamam. Biz friendly bakalım ama bunlar hep koptik ya. Bunların e, yüzde iki buçukluk disiplini var. Religious almış bu. Aha siktir. Oğlum hemen gel şöyle. Sonraki aya beklememesi lazım. Tamam. Öv. Gemi kaybettik. Ben hiç unuttum onu ya. Bunlar güzelce bir tamir olsun. yüzde otuzlara gelsinler. Bunu İstanbul'a yollayacağım. Kimlermiş? Altın Ordalılar. Yok bunlar şey yapmıyor da. Ya siz kim köpekler ya? Altın Orda biteli yıl ordu oldu. Bu arada Kazan'ı bizim bir garantilememiz lazım. Şimdi bir Nogai seferine çıkmamız lazım. Sagadin. Ama aslında şimdi Timur'la olan savaşından dolayı tabi diplomatımız olmadığı için bir Kazan seferine çıkmam lazım. Moskova tarafından garantilenmiş olması güzel. Gayet güzel. Güzel olmasının sebebi de Moskova'nın Kazan'a ilerleyemeyecek olması. Tabi bu ikisi arasındaki hanedanın değişmesi kötü.
Bizim Alodia'ya da girmemiz gerekiyor. Bayağı bir toprak alırım artık ben buradan. Bayağı bir Hicaz ve Timur bana karşı sinirlenmiş. Memlükler mi? Darnah'la Raşit. Darnah. He, buralarda ya. Sen bir ilkten oraya gel Sinan Turgut. Tabi bunları basmadık. Basmak da istemiyorum da. Basacağız, ne yapacağız? Bunları etkiliyor çünkü. Bu arada kırk sekiz elli üç diyorlar, elli beş diyorlar. Ha, yeni şey yaptığım için azaltmak. X var, X on değil. Tamam hocam. Şey yapsan. Bu oraya gelsin, defansif savaş olur. Sagadin. Senin orada ne işin var? Timurian Noble Rebels'lerin olması güzel. İran'da Persian Peasant'ları. <laughs> Ya Persler, Persler de isyana kalkışıyor hocam. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Bunlar ne işimize yarayacak? Local good. Yok, o kadar da param yok ya. Manpower basabilirim de. Yani şöyle bir şey basarım. Kaç tane? altmış altı. Şey yükselsin diye. altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan. Bine yakın para harcadık oraya da. Bu arada enstitüler ne alemde? Şöyle bir bakalım. Bizim sayemizde doğuya ilerlemiş oluyor. Kolonizm, kolonizasyon, evet. Adam akıllı bizde olmasa da Kazan başlamış yavaştan. Nogay tarafından başlamış. İran'a ilerleyişler sürüyor. Tabii İran'ı daha fazla büyütmemem lazım. Benim, ben doksana kadar üç diplomatik power'la altıda dört mü diplomatik relation? Kızılsu'da da isyan çıktı. Onu ben değil, o halleder. Şunda aksesimiz var diye. Fazladan benim diplomatik relation'ım olmaması lazım.
Gelsene lan. Sen gel şöyle bir şurayı da bastır ver. Başka kimler uprising oluyor? Altın Ordularmış. Bastır hocam, şimdiye kadar boşu boşuna kullandık. Biraz daha kullanalım. Bastır. Sen de ne yap biliyor musun? Gel şöyle bir. Bayağı doksana kadar gemi basacağım. Ne oluyor? Bir dakika. Ethiopia Slave Trade. Uuu, Sünniler. Evet, Sünniler. Devam. Hayda, şeyi bastırmadık mı lan? Hocam şöyle bastır gel ya. Fazla dostluğum var. Brandenburg'la bir bozabilirim. Bu arada ben bir kaydımı kontrol edeyim. on dört dakika olmuş. Güzel, güzel. Ee, orduları yavaştan çıkartmaya başlayacağım. Bunları da indirmeye başlayacağım. Hiç arttırmamam gerekiyor anladığım kadarıyla. Ki indirebileyim. Buradan, yani buralara Memlü'ye gelse gayet güzel olur. Bu arada benim teknolojik olarak durumum ne? Admin'de on. on bire gel bir sen. Yani buraları şey yapmak istiyorum da yapamıyorum şu an ya. En azından bu Mezopotamya'yı, sonra buraları, sonra burayı, sonra da burayı. Sagadin, ne yaptın Sagadin sen? Bayağı toprak almışsın. Xua Honları. Daha Nogay'e de giriş yapacağız. Ona da yapacağız. Şuna da yapacağız. Bayağı bayağı işimiz var. Venedik'e de gireceğiz daha. Buna girersen Fransa niye gelmiyorsun? Başka bir savaştayım. Savaş yorgunluğum var. Hop bir dakika. Dur bir dakika. Büyük savaşlar başladı efendim. Şimdi. Burada Tötonlar var. Burada şeyler var. Siz kimle? Polska, Brandenburg falan da var. Tamam, kabul edeceğim mecbur yani.
Benim sayemde büyük bir güç olarak üstlerine bindik. Ama benim niye bu kadar az şeyim var ya? Ben kaç kaç kullanıyorum ki ordulara? on dört dört altıymış. Şöyle bir şey basalım biz. Fırat Gedik çok iyi değil, çok da kötü değil. elli beş için ideal yani. O zaman şey yapalım. Sinan Turgut'u buraya alalım. Ferhat Gedik'i şuraya alalım. Ona bir Raşide ilerleyelim. Şimdi Avusturya'nın ne kadarlık bir ordusu var? kırk altı bin sırf piyadesi mi? Tabii şeyi de yok ama sen ne yaptın kırk altı bin piyadeyi lan? Ben, ben savunma tarafında olacağım ya. Şu orduyu da şöyle alalım da. Çünkü daha doğuya ilerleyeceğim. Ha, Memlük çıkarsa daha rahat olurum. Ama çıkmadan önce benim neresi, görev neresiydi? Oraya basmam gerekiyor. E, claim. Asvan. Tarablus'a da gireceğiz. Trablus galiba. Şimdi vasallayabiliyorum. Vallahi yapıyorum. Ama yapmayacağım. Ve benim şeyi de değişmem gerekiyor ya. Şunu da Better Relation'a çekmem gerekiyor ki. Hop. Elektrik gitti. Ve bugünlük bölümümüz biraz kısa olsun. Ee, çünkü elektrik gittiğinde gördüğünüz gibi bilgisayar tam performansla çalışamıyor ne yazık ki. Bugünlük bu kadar. Biraz kısa bir bölüm oldu. İran'ı annekslemeye başladık ve elli seneye bitecek. üç bölüm dört bölüm sürer, sürer belki. Bir Alodia, belki olursa Memlük seferini yapacağız. Var da burada bayağı Portekiz var ya. Tarablus'a, Fez'e, Djerit'e, tekrar bir Tunus'a, Tilimsan'a ve Lmagrip'e gireceğiz. Şimdilik benden bu kadar efendim. Devlet Aliye'yi Osmaniye yeni topraklar kazandı bu bölüm. Yeni topraklar kazanacak. Diplomatik yollarla ve askeri yollarla. Bayağı bir koalisyon var. El Hicaz, Timur ve Nogai tarafından bayağı bir sinirlenilmiş duruma bize. Bunu da kabul edeyim de. Tekrar bir save alayım.
Ee, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.